Sevgili spor severler, TRT Spor ekranlarında Sporcu Sağlığı programından hepinize merhaba. Programımızda bu hafta farklı bir konu başlığıyla karşınızda olacağız. Sporcu sağlığında bu hafta görme engelli sporcuların yapabilecekleri spor branşlarını, başarı hikayelerini ve spor sayesinde sağlıklarındaki büyük gelişimi izleyeceğiz. Öncelikle görme engelli bireylerin hangi spor branşlarını yapabileceklerini ve spora yeni başlayan görme engelli bireylerin hangi yöntemleri izlemeleri gerektiğini izliyoruz. Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu, atletizm, golbol, futsal, satranç, ağırlık kaldırma, judo, yüzme ve bisiklet dallarında faaliyet göstermekte olup, ayrıca görme engelli sporcuların eğitimi ve aktiviteleri konularında çalışmalar yapmaktadır.
Uluslararası bir federasyon var. Türkiye'deki Görme Engelliler Spor Federasyonu'nun da bir üyesi olduğu Uluslararası Federasyon var, IBSA adında. Yine Uluslararası Paralimpik Komite denilen IPC'nin de içinde olduğu bir biçimde görme engelliler sporunun da kurallarını ve hangi kategorilerde görme düzeylerine göre yarışacaklarını belirliyorlar. Görme engelliler için tanımlanmış olan 3 kategori var. B1, B2 ve B3 olmak üzere. Bunların tümü aslında ileri derecede görme kaybı olan kişiler. Ancak hepsi aynı derecede görme kaybına sahip değil. Tanımladığım 3 kategori içerisinde yarışıyorlar. B1 dediğimiz sporcular en az gören sporcular. Bunlar hiç ışığı seçmeyenlerden kaba görüntüyü dahi seçemeyecek biçimde ancak gölgeleri algılayabilen sporculara kadar olan çok ağır derecede görme kaybı olan kişileri belirtiyor. B3 diye tanımladıklarımız %10'un altında görme düzeyi olan Görme keskinliği açısından sporcuları tanımlıyor. B2 de bu ikisinin arasında olan yine özel bilimsel verilere göre tanımlanmış bir sınıflama. Hem görme keskinliği açısından hem de görme alanı dediğimiz bir kavram vardır görmede. Bu iki kavram açısından belirlenmiş kıstaslara göre sporcular sınıflandırılıyorlar.
Spor yapmanın görme engelli bireyler üzerindeki olumlu etkisini gelin hem sporcularımızdan hem de uzmanımızdan dinleyelim.
Türkiye'nin dört bir yanında kurulmuş olan kulüpler var. Görme Engelliler Spor Federasyonu'na bağlı şekilde onun organize ettiği yarışmalara katılan çok sayıda spor kulübü var. Görme Engelliler Spor Kulüpleri. Bunların pek çoğu kimi illerde belediyeler tarafından, pek çoğu da yine kurulmuş olan dernekler tarafından organize edilen kulüpler. Bu kulüplere başvurarak öncelikle lisans alıp daha sonra da spor yapmaya başlamaları görme engelliler açısından son derece yararlı olacaktır.
Spora 2006 yılında başladım. Kardeşimin yönlendirmesiyle. 2,5 yıl halter yaptım. Halterde yapabileceğim en iyi derecelere ulaştım. Kendi ülkemizde dünya rekoru kırdım 2008'de. Ama görme engelli halterinin olimpik olmaması nedeniyle halteri bıraktım. Çünkü benim amacım ülkemi olimpiyatlarda en iyi şekilde temsil edebilmekti. Hayata bir kere bakış açınız daha pozitif oluyor. Benim gibi engelli biriyseniz size farklı etkileri de oluyor artı olarak. Bunlar istikbalimle alakalı, ayaklarım yere daha sağlam basıyor spor yaptığınız için. Artı görme engelli olduğum için dış dünyada bazı etkilere veya fiziksel engellere maruz kalıyoruz. Yaptığım judo beni bu konuda çok destekledi. Dışarıdaki fiziksel engellere karşı reflekslerimin gelişmesini, özgüvenimin artmasını sağladı. Artı sosyallik, değişik insanları tanımak, milli olmanın verdiği bir artı, ülkenizi sizin temsil ediyor onuruna ulaşabilmek. Bunlar güzel ve yeterli sebepler benim için. Ailem ilk başlarda daha böyle gelenekçi bir aile yapısına sahip. Memur olmamı bekliyordu. Daha böyle masa başı bir işim olsun, daha korunaklı bir yaşamım olsun, daha garanti bir hayatım olsun istiyorlardı. Ama spordan dolayı elde ettiğim kazanımları gördükçe, Değişik kültürleri tanımamı gördükçe, yurt dışına çıkıp gelmeme şahit oldukça onların da bakış açısı değişti. Şu an onlar spor yapmamızı pozitif yönde destekliyorlar.
Benim daha önce spor geçmişim vardı zaten. İlkokulda spora başladım ben. İlköğretimde başladım spora. Ondan sonra birçok branş denedim. Atletizm, golbol, halter, bu tür branşları denedim. Ama sonra benden önce abim başlamıştı. Abimin teşviğiyle judoya başladım. Judonun da bize çok uygun bir spor olduğunu gördüm. Görme engellilere özellikle çok uygun bir spor olduğunu gördüm. Sevdiğim için de judoya devam ettim. Kendinizi daha çabuk toplamanızı sağlıyor. Vücut dengenizi daha çabuk kontrol etmenizi sağlıyor. Artı kendinize bir özgüven katıyor. Bunu da şöyle açıklayabilirim. Ben Kocaeli'deyken bir okula katılmıştım. İlköğretim okuluna toplama sınıf vardı orada görme engellilerle ilgili. O okulda çocukların ailelerinden bağımsız hiç hareket edemediğini gördük. Öğretmeni de bizden yardım istemişti. Hani siz milli sporcusunuz, biraz daha hem aileleri hem sporcular, öğrencilerimizi bilinçlendirirseniz biraz daha iyi olur diye. Biz o çocukları aldık, judoya başlattık ve çocuklar çok daha iyi konuma geldiler. Ailelerinden bağımsız hareket etmeye başladılar. Yani bu tür avantajları var görme engelliler için. Normal sporcularla çalışıyoruz. Genelde zaten normal judo sporcularıyla çalışıyoruz. Judoda tek fark, biz görmediğimiz için sadece tutuşla başlıyoruz. Birbirimizi tutarak başlıyoruz. Normalde ise tutuşsuz başlıyor ama hemen tutmak zorunluluğu var onlarda da. Yani çok bir farkı yok normal sporcularla. Genelde de çalışmalarımızı onlarla yapıyoruz zaten. Hiçbir sıkıntı da yaşamıyoruz.
Ailem baskıladı, şey yapmadı, istemedi gitmemi. Ne olacak ki denildi. Türkiye şampiyonu olduğum zaman judoda güvenleri arttı bana. Yani bir şey olabileceğimi düşündüler, bir şeyler yapabileceğimi. Daha sonra kardeşlerimi ben teşvik ederek başlattım spora. Ailem onda da ilk önce tabii ki doğulu bir ailenin çocuğu olmamdan kaynaklı biraz ön yargıları vardı. Kız çocukları spor yapar mı diye. Ondan sonra baktılar ki başarı geliyor ve sıkıntı yok. İzin vermeye başladılar ve hepimiz sporla uğraştık. Ben Elazığ'da sağlık memurluğu eğitimi aldım. Şu anda da Dışkapı Çocuk Hastanesi'nde hemşire olarak çalışıyorum, cerrahi servisinde.
Biraz sıkıntılı bir süreçti benim için okumak. Çünkü sağlıkçı olarak atanan bir görme engelli yoktu. Herkes de bırakmamı söylüyordu okulu. Bir an önce işe başla, ne gereği var ki deniyordu. Ama ben ısrarla okulu bitirmek istediğimi söyledim. En azından fakülte mezunu olup o şekilde çalışırım demiştim. Ama çok şanslıydım. Sağlık Bakanlığı engelli olarak hemşire aldı. Mezun olduktan 8 ay sonra. O sınava girdim ve birinci olarak kazandım sınavı. Sakarya'da işe başladım. Bir yıl sonra da Ankara'ya taşındım.
Sevgili spor severler, golbol branşı görme engelliler için en keyifli branşlardan biri. Şimdi gelin golbol branşını tüm detaylarıyla milli takımlar antrenörü Gökhan İnce'den dinleyelim.
Bugün ülkemizde 0-18 yaş grubunda 500 binden fazla görme sorunu yaşayan çocuk ve gencimiz bulunmaktadır. Bu kişilerin hareket fonksiyonları sınırlıdır. Karşılaştıkları sınırlılıklar en belirgin şekilde motor hareketlerinde görülmektedir. Bedensel bakımdan gören kişilerden farklı ve geri olan görme engellilerin beden eğitimi ve spora daha fazla ihtiyaçları bulunmaktadır. Çünkü spor yapan görme engellinin hareket fonksiyonları gelişmekte ve rehabilite olmakta. Bunun yanında zihinsel aktiviteleri de gelişerek kendine özgüveni artmakta ve sosyal hayata uyumu kolaylaşmaktadır. Golbol, işte baştan söylediğim gibi sadece görme engellilere yönelik icat edilmiş bir takım sporu. Sürekli ve heyecan veren bir spor buna. Her an gol olabilecek, her an gol atılabilecek reaksiyon gösterilerek oynandığı için hem bu sporu yapan hem izleyenler için çok zevkli bir spor branşı olduğunu düşünüyorum. Dünyada da çok yaygın bir spor branşı. Bu yüzden zaten paralimpik görme engellilerin paralimpik spor branşı içerisinde 6 spor branşından birisi ve en yaygın olanı. Aslında ben bazen sporculara yüksek düzeyde konsantre olabilmeleri için silahsız savaş gibi, yani aslında mücadele sporu. Çünkü adrenalin çok yükseliyor. Bundan büyük zevk alıyorlar. Yani bu böyle bir şey yani. Heyecan duyuyorsanız zaten ve başarı devam ediyorsa, çünkü sporcuları öyle bir örgütlemek gerekiyor ki, yani sadece antrenman yapıp Yüklenme şiddeti bu işe <laughs> bir cevap vermiyor. İnsanların beynini de değiştirmek gerekiyor. Yani bu işin diğer boyutu. Yani bunlara kazanmayı siz eğer hissettirebildiyseniz, çünkü sporcular akıllı bir füze gibi hedefine kilitleniyor. Yani çünkü biz tabii ki düzenli ve sistemli kampların yanında uluslararası müsabakalarda, turnuvalara da katılıyoruz. Bunun başka bir boyutu var. Sporcular bu işten para da kazanıyor. Başka bir pekiştireç, sosyal boyut, ekonomik kazanım bunların güdülerini artırıyor. Çünkü kendileri diğer insanlardan farklı olduğunu hissediyorlar. Devlet yetkililerinden onur gördüklerini, işte Erzincan'dan bir köyden gelen bir sporcunun Cumhurbaşkanı tarafından ya da Başbakanımız tarafından kabul edilmesinin ne kadar onurlu bir şey olduğunu, bunu anlatmak büyük bir şey. Zaten görme engelliler o zaman kendilerinin kim olduğunu ve elde ettikleri derecenin ne kadar başarılı bir derece olduğunu ve kim adına, ülke adına. Yani çünkü sizi başbakan ya da cumhurbaşkanı niye kabul eder? Çünkü siz bir devleti temsil ettiniz. Ben sporculara bunu söylüyorum. Siz kendinizi değil, yani siz bir ülkeyi temsil ediyorsunuz. Yani bu ülkede 1,5 milyon görme engelli var ve siz bu 1,5 milyon görme engelliden ilk 6'ya girmiş kişisiniz. Bu ülkemizin gelişmiş olduğunun bir göstergesi de aynı zamanda. Çünkü siz engellilere değer veriyorsanız bu derece ve başarı bu şekilde gelir. Tabii ki bu yani biz isteriz ki her branşta olmuş olsun. Yani ama bu eğitimle olan bir şey. Engelliler özel insanlar. Bu kişilerin özel eğitim programlarına ihtiyacı var. Uyarlı ortamlara ihtiyacı var. Çok fazla zaman ayırmaya ihtiyaçları var gibi beceriyi kazandı. Çok fazla tekrara ihtiyacı var. Siz tahammül edebilirsiniz. Yani siz bu eğitimi almamış olursanız zaten başarılı olamazsınız.
Görme engellilere sporu öğretirken sabırlı olmalıyız. Görme engelliler göremedikleri için bedenlerini kullanmada zorluklarla karşılaşırlar. Örneğin görme engelli bir sporcu basketbol ya da futbol oynayan gören bir sporcunun ellerini, kollarını ve bacaklarını nasıl hareket ettirdiklerini görememekte ve becerileri nasıl yaptıklarını bilememektedir. Bu nedenle görme engelli sporculara kavram ve beceriler öğretilirken gören sporculardan farklı ortamlara, yöntemlere ve daha çok zamana ihtiyaç duyulmaktadır.
İlkokulda yanlış hatırlamıyorsam sene 2003 ya da 2002 falan beden eğitimi öğretmenimizin tavsiyesiyle bu spora başladık. Bu spora başladığımızda da zaten o zamanlar çok çok daha hevesliydik. Kumaş pantolon gömlekle bile antrenman yaptığımızı falan hatırlıyorum. Lise dönemlerinde falan ilkokulumuzdan ayrıldık. İlkokulda spor salonumuz idi. Lisedeyken bile gidip ilkokulda hala antrenmanlara devam ettik. Bazı sakatlıklarımız falan oldu. <clears throat> Hatta bu yüzden 2012 olimpiyatlarında kaçırdık. Kaçırdım daha doğrusu şahsım adına. Fakat şimdiki hedefimiz 2016. Ona hazırlanıyoruz. Onu bekliyoruz. Görme Engelliler Okulu'nda engellilere zaten birçok engellilere sporcu kimliği ilkokulda, görme engelliler okullarında falan aşılanıyor. Bu aşılanmadan ben de etkilendim. Eğer görme engelli olup da bu spora başlamasaydım sadece bağımsız eğitim dersini alıp bastonla hayat nasıl idare edilir onu öğrenirdim. Ama üzerine sporcu kimliğini de edindikten sonra hani bütün bağımsız hareketleri, olası bir çarpmaya karşı refleks hızı veya kendi sosyal hayatımızda bütün işlerimizi hiçbir kimseye muhtaç olmadan tek başımıza halledebiliyoruz. Bunlar edindik. Bunlar da zaten engeller için çok büyük bir nimet. Artı hem bu spor sayesinde milli takımdayım, ülkemi temsil ediyorum. Hem de bu spor sayesinde yurt dışına çıkabilme imkanını edinmiş oluyoruz. Artı birçok arkadaşlarımız falan da var. Hani başka kültürleri, başka sosyal hayatları da görerek kendimizi geliştirdiğimizin bir neticesi bu.
Rahat hissediyorum ya kendimi golbol oynarken. Yani benim için bir aktivite nihayetinde hayatıma sosyallik katması açısından ve başarabildiğim şeylerden birisi. Ya sonuçta bu golbol denen oyun sürekli tekrar isteyen. Yani antrenman, eğer topa 3 gün antrenman yapmazsan topa aşinalığın gidiyor kulaktan ve bir sonraki antrenmanda sıkıntı yaşıyorsun. Sürekli antrenman, sürekli disiplinli bir şekilde çalışma gerektiren bir branş. Hayatıma en çok kattığı şey dikkatler. Yani dikkat. Geçen seneyle kendimi şu anki Yunus Emre ile kıyasladığımda dikkat tamamıyla, yani bu kadar eskiden disiplinize, dikkatli, yaptığı işte daha emin, odaklanmış bir insan yoktum. Yani odaklanmış bir insan değildim. Bu sene daha koordineli bir şekilde, yani sporu sürekli daimi olarak yaptığım zaman ne kadar koordineli olabildiğimi gördüm.
Görenler Görme Engelliler Ortaokulu. Evet. Golbolü bu okulda başladım. Çok sevdiğim, yani üstünde çok uğraştığım bir spor. Benim de amacım bu abilerim gibi çalışıp iyi bir yerlere gelmek golbolde. Benim de milli takımda oynamak en büyük hedefim şu anda. Tabii her şeyden önce iyi bir meslek sahibi edinmek. Ailem de çok istiyor benim gibi bu işte ilerlememi. Hepsi destek oluyorlar sağ olsunlar. Annem olsun, babam olsun. Ya benim de bu konuda ilerlememi, milli takıma girmemi <laughs> onlar da benden çok istiyorlar.
Sevgili seyirciler, golbol branşını ve hayatına kattıklarını gelin bir de milli takımlar kaptanı Hüseyin Alkan'dan dinleyelim.
Golbole 2006 yılında Körler Okulu'na başladıktan sonra ilk görme engelliler Türkiye Şampiyonası mücadelesinde golbole başladım. Çocukken şimdi spor, benim babam da Erzincan Spor'da oynamış. Hani babamdan gelen bir genetik bir şey de var. Sonra köyde de çok kalecilik de genellikle kalecilik yapardım ben. Hep kalede durmayı yeğlerdim. Neden olduğunu bilmiyorum. Ama ondan sonra ben işte görmemi yavaş yavaş kaybediyordum. İşte hani görme duyumu kaybettikten sonra artık top oynayamayacağım diye düşünürken gözümü kaybettikten sonra yani tam anlamıyla benimle özdeşleşen bir durum vardı ve ben hani hayat, oyun, spora devam ettim. Hem de daha mükemmel bir şekilde. Köyde mesela bizim biliyorsunuz beton alanlar yoktur, spor salonu. Ondan sonra ya spor yapılacak bir alan yok bizim köyümüzde. Fakat yani taş bir zeminde olabilir. Orada da topa uygun bir yer yoktu. Ben römorkun kaygan yapısıyla ve topun da bir yere kaçma imkanı yoktu. Orada şut çalışıyordum duvara. Yani römorkun duvarına vurarak o şekilde çalışıyordum yani. Paralimpik oyunları bizim ilk defa katıldığımız ve Cumhuriyet tarihinde takım sporları adına getirdiğimiz ilk başarı. Dolayısıyla biz olimpiyatın ne anlama geldiğini bilmiyorduk açıkçası. Yani her zaman söylenirdi, bir sporcu için olimpiyat veya engelli için paralimpik oyunları arasında hiçbir fark yok. Sadece isimleri değişik, amaçları aynı.
Olimpiyata gitmek bir sporcu için her zaman denirdi. Çok önemli bir şey diye. Ben bunu oraya gittikten sonra hissettim. Yani olabildiğinizin en üst noktası. Yani varabileceğiniz en üst nokta. Ve orada da yapmanız gerekenler var. Ve o an ilk defa katılmamıza rağmen olimpiyat üçüncülüğünü getirerek ülkemize çok büyük bir başarı elde ettik ve zaten o dönemin bakanı, şu anki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Başbakanımızdı. Hepsi golboli şu anda sorduğunuzda bu üst düzey yöneticilere golbolün ne olduğunu hepsi biliyorlar. Bizim için önemli olan aslında kazanım bu. Yani bizim için madalya tabii ki önemli ama golbole, engelliye bakış açısının değişmesi, bu farkındalığı oluşturmak bizim için çok önemliydi.
Hüseyin Alkan'ın yaşamı boyunca tüm mücadelesinde yanında ailesi vardı. En büyük destekçisi de annesiydi. Hüseyin Alkan'ı gelin bir de annesinden dinleyelim.
Bir telefon geldi kız kardeşimden. Abla Hüseyin Alkan diye yazdı televizyonun altında. Hayır olamaz. Ben Erzincan'da o dağlara feryat ettim. O mutluluğu anlatamam. Yerlerde çığlık atıyorum. Kıbleye döndüm, Rabbime nasıl yalvarıyorum. Allah'ım ben burada sesimi kaldırıp kaybederken, ağlarken sesimi kaldırıp ağladım. Şimdi şu an mutluluktan ağlıyorum ve dağlara seslendim. Feryat ettim, bir elimde telefonlar. O mutluluğu anlatamam. Hakikaten anlatamam. Çok aşırı derecede duygusallık yaşıyorsunuz. Ben o dağlara oğlumun gözünü kaybettiğimde de aynı şekilde şuurumu kaybederek eşim dedi ki benim hanım herhalde aklını yiyor, kaybediyor. Hakikaten aklımızı kaybettik diyebilirim. Çok mutlu oluyorsun, onurlanıyorsun. Televizyonda bazen tesadüf de olsa seyredebiliyoruz. Allah'ım diyorum, oğlum sen beni mutlu ettin. Allah da seni mutlu etsin. Bütün çocuklarımızı. İnanın tek oğlum için yalvarmıyorum Rabbime. Her zaman bütün çocuklarım için yalvarıyorum. Oğlumu televizyonda gördüm. Tekrar hemen bir telefon açtım. Oğlum dedim, sen bizi çok onurlandırıyorsun yavrum, çok mutlu ediyorsun. Allah da hakikaten hem ailenden hem gelecek çocuğundan güldürsün. Yani bir annenin, bir babanın anca bu kadar övünür, mutlu olunur. Bilmiyorum nasıl ifade edilir. Hani kelimenin bittiği yer derler ya, hakikaten benim de cümlenin bittiği yer.
Allah her anneye böyle evlat nasip etsin. Hayırlı bir evlat herkese nasip etsin. Ve Allah'a çok şükür hakikaten ben çok çok büyük bir anneyim. Çünkü böyle bir evlatlarımız var. Ben özel bir anneyim. Çünkü hakikaten özel bir oğlum var.
Sevgili spor severler, bu hafta da bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta farklı konu ve konuklarımızla TRT Spor ekranlarında Sporcu Sağlığı programında görüşmek ümidiyle hepinize sağlıklı ve spor dolu bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.